Ve sevgili izleyiciler, gelişmelerle devam ediyoruz. Stüdyomuzda değerli bir konuğumuz bizlerle birlikte Ülkü Ocakları Eğitim ve Kültür Vakfı Genel Başkanı Ahmet Yiğit Yıldırım. Sayın Genel Başkan, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Merhaba Cem Bey.
Teşekkürler. Şimdi tabii Ülkü Ocakları Eğitim ve Kültür Vakfı'nın çalışmaları, faaliyetleri ve Türk gençliğine verdiği mesajlar oldukça önemli. Bizler de Milletin Televizyonu'nda yakından takip ediyoruz çalışmalarınızı. Bu çalışmalar artarak da devam edecek. Bunu biliyoruz çünkü önümde bir akış var. Şimdi konuşacağız. Vatandaşlarımızın, Türk gençliğinin ilgi ve alakası da çok yüksek. Mesela UZEM'le ilgili başlayalım dilerseniz. Çünkü geçmişten de gelen önemli çalışma ve hala daha yansımalarını artarak görüyoruz. Değil mi Sayın Genel Başkan?
Evet.
Buyurun.
Uzaktan Eğitim Merkezi, Ülkü Ocakları Genel Merkezimizin 3 yıldır üzerinde çalışmış olduğu bir projeydi.
Hı hı.
Uzaktan Eğitim Merkezi gençlerimizin eğitim ihtiyaçlarını karşılayabilecekleri çok önemli bir platform haline geldi. Tabii ki Ülkü Ocakları Eğitim ve Kültür Vakfı 50 yılı aşkın bir süreden beri eğitim alanında faaliyet gösteren bir kurum. Yani bu eğitim alanındaki müktesebatımız çok eskiye dayanan çok güçlü bir eğitim altyapısı haline geldi ve Uzaktan Eğitim Merkezi ile beraber bugün Türkiye'deki en büyük ücretsiz eğitim platformunu oluşturmuş olduk.
Hı hı.
Tabii bizi buna iten bazı konular vardı. İşte ne yapmamız lazım, eğitimle alakalı teknolojiyi kullanmamız lazım, gündemdeki en iyi bilimi kullanarak gençlerimize ulaşmamız lazım diyerek hazırlamış olduğumuz projelerden bir tanesiydi. Hem pandemi dönemini yaşadık, hem deprem dönemini yaşadık. Bununla beraber dijitalleşme çok önem taşımaya başladı. Bunu bir avantaja çevirdik ve yapmış olduğumuz bu çalışmalarla beraber gençlerimizin ihtiyaç olduğu birçok alanda eğitim faaliyetlerimizi devam ettiriyoruz.
Hı hı.
Tabii ki bunu biz düşünürken eğitimde bir fırsat eşitliği ilkesinden yola çıktık. Yani dedik ki Bingöl'deki bir gencimizle İzmir'deki bir gencimize aynı kalitedeki eğitimi ulaştırabilmemiz lazım dedik. Ve bu ulaştırmış olduğumuz dijital platform sayesinde hocalarımız tarafından hazırlanan eğitim videoları ile beraber gençlerimiz fiziki anlamda dershaneye gitme ihtiyacı duymadan bütün eğitim ihtiyaçlarını artık bu platform üzerinden karşılamaya başladılar. Yani burada çok iddialı olduğumuzu da belirtmek istiyorum.
Ki yoğun ilgi var zaten, değil mi?
Çok yoğun bir ilgi var ve gerçekten de gençlerimiz dershaneye gitme ihtiyacı duymadan, dershanelere yüklü miktarda para ücreti ödeme ihtiyacı duymadan bu eğitim platformu sayesinde derslerine inanılmaz bir katkı sağlayacaklar.
Bir de konu konu, onun da altını çizmek lazım, değil mi?
Hepsi evet, Milli Eğitim müfredatına bağlı bir şekilde 1.
Evet.
sınıftan 12. sınıfa kadar bütün konularımız alanında uzman hocalarımız tarafından hazırlandı ve dijital platformumuza yüklendi. Konu konu öğrencimiz hangi alanda eksiği varsa, o hafta okulda hangi konuyu işlediyse girip platform üzerinden kolay bir şekilde ders içeriklerine ulaşabiliyorlar.
Ve hazırlamış olduğumuz bu alanda veliler tarafından da çok büyük ilgi duyuyor. Çünkü artık dershane fiyatları çok yüksek bir ücret karşılığında karşılanmaya başladı. Ve bu anlamda gençlerimiz dershaneye gidemeyenler dijital platformlar aracılığıyla yapmaya başladı. Ve liderimiz Sayın Devlet Bahçeli Beyefendi bu anlamda eğitim faaliyetlerimize çok önem vererek bizi desteklediler. Gençlerimizin eğitimli, kültürlü, ahlaklı bir şekilde olabilmesi için ülkü ocaklarının faaliyetlerinin ilerleyebilmesi için çok büyük katkı sundular. Ve 4 ay önce biz bu projemizi bitirdiğimiz zaman liderimize bununla alakalı çalışmalarımızı sunduğumuzda kendisinin ilk talimatı bunu deprem bölgesindeki çocuklarımıza ulaştırmak oldu. Çünkü geçtiğimiz yıl yaşamış olduğumuz, 6 Şubat'ta yaşamış olduğumuz deprem dolayısıyla gençlerimiz okullarına gidemediler. Okul hayatlarında, eğitim hayatlarında çok büyük bir eksiklik yaşadılar. Ve bu eğitim platformu sayesinde deprem bölgesindeki öğrencilerimiz, gençlerimiz geçtiğimiz yılki alanda, eğitim yılındaki alandaki eksikliklerini kapama imkanı buldular. Ve konteyner kentlerde şu an bu dijital platformumuz çok yüksek oranda kullanıma sahipler. Ve istatistiklerine baktığımız zaman bugün tabii ki 30 bine yakın öğrencimiz bu yazılımımızı kullanıyor. Her geçen gün bu istatistiklerimiz artıyor. İl ve ilçe ocaklarımızdan velileriyle beraber ücretsiz bir şekilde talep edebiliyorlar. Ekrana da istatistiklerimizi yansıtabiliriz. Şu ana kadar 30 bine yakın öğrencimiz bu platformumuza kayıt oldu. Ve 150 bin dakikanın üzerinde eğitim videosu içeriğimiz mevcut. 7 binden fazla ders videomuz var. 100'den fazla öğretmenimiz bu eğitim platformunda görev aldı. Ve 250 bine yakın da soru bankamızda sorumuz mevcut.
Evet, burada ifade edebiliyoruz değil mi Sayın Genel Başkan?
Tabii ki burada öğrenciler ders videolarını izledikten sonra konuyla alakalı testleri ve soruları çözerek konuyu anlayıp anlamadıklarını tespit ediyor.
Ciddi rakamlar.
Yani yapay zeka teknolojisinin kullanıldığı bir yazılım. Öğrenciler için çok anlamlı. 32 tane dersimiz var. İşte Türkçe, tarih, matematik, kimya, edebiyat, bütün derslerimiz müfredata uygun bir şekilde eklendi. Burada 1800 tane ilkokul öğrencimiz şu anda bu yazılımımızı kullanıyor. 5000 civarında ortaokul öğrencimiz mevcut. 15.000 lise öğrencimiz kullanıyor ve KPSS hazırlıkta da 5.000 öğrencimiz şu anda bu yazılımımızı etkin bir şekilde kullanıyor. Ve amacımız bunu tabii ki kısa bir süre içerisinde biz 100.000'i aşmak ve birçok gencimize bunu ulaştırabilmek. Torosların eteklerindeki çocuklarımıza bile bu yazılımı ulaştırabildik. Ve öğrencilerimiz her geçen gün bunları kullandıkça derslerinde başarı elde etmeye başladılar. Ve gittiğimiz il ve ilçelerde, ülkü ocaklarımızı ziyaret ettiğimizde bu yazılımımızı kullanan öğrencilerimizden bir de söz alıyorum.
Diyorum ki bu yazılımı kullanıyorsunuz, ocağımızdaki bu eğitim faaliyetlerinden faydalanıyorsunuz. Bu dönemde yapılacak liseye giriş ve üniversiteye giriş sınavında ilinizde, ilçenizde dereceye yapacak öğrencilerimiz mutlaka ocağımızdan çıkacak. Ve ben inanıyorum ki bu eğitim çalışmaları sayesinde öğrencilerimiz sınavlarında çok daha başarılı olacaklar. Bunlar onların içerisinde büyük bir katkı sunacak. Bir de tabii burada da görüyorsunuz zaten içeriklerimizi, işte derslerimizin konularını, sürelerini, hepsini konu konu hepsini bulabiliyorsunuz.
Tabii nasıl olacağını değil mi? Konu konu yazıyor Sayın Genel Başkan. Evet.
Mesela burada 9. sınıfta EBOB, EKOK konusunu anlatmış bir hocamız. Dersleri görüyorsunuz, direkt birebir ders anlatım mantığıyla işlenmiş alanında uzman hocalarımız tarafından ve çocuklarımızın çok kolay bir şekilde anlayabileceği şekilde anlatılmış. Ve bu sayede bütün Türkiye genelindeki gençlerimiz bu eğitim videolarından kolay bir şekilde ulaşabilecekler, alabilecekler. Arka planda zaten bunların nasıl anlatıldığıyla alakalı bilgilerimiz de dönüyor. Aynı zamanda il ocaklarımızda bunlar bir dershane metoduyla da kullanılıyor. Yani bunlar bir sinevizyonla duvara yansıtılıyor. Öğrencilerimiz gelip cumartesi günü saat 10'da işte 9. sınıf matematik, kimya, tarih, edebiyat, Türkçe gibi derslerin hepsi sıralanıyor.
Çok güzel. Yani bu da belki sosyal medya imkanı olmayanlar en yakın il ocağı ya da ilçe ocaklara gidip de bunları çok rahat bir şekilde dinleyebiliyorlar.
Üniversite bunları tabii dinleyebiliyorlar. Aynı zamanda üniversite teşkilatımızdaki arkadaşlarımız da hangi bölümde matematik dersimiz var, gelip orada dersin başında duruyor ve öğrencilerimizin soruları varsa onlar da orada canlı bir şekilde yanıtlama imkanı buluyor.
Yardımcı oluyorlar zaten. Aha.
Şu anda Türkiye'nin en büyük dijital eğitim platformuna sahibiz ve tamamen şunun altını çizmek lazım. Bu platformumuza gençlerimiz ücretsiz bir şekilde erişebiliyorlar. Bulundukları il ve ilçelerde ocağımızı ziyaret ederek bu eğitim platformundan faydalanabilirler. Aynı zamanda üniversitedeki öğrencilerimiz için de KPSS hazırlık eğitim videolarımız da var. Şu an 5000 civarında zaten KPSS hazırlık alanında öğrencimiz bu.
Hı hı. Yine içerik bu şekilde anladığım kadarıyla.
Tabii içerikler aynı, müfredata uygun bir şekilde karşılanabiliyor.
Evet.
Ve giderek bunları geliştiriyoruz. Ciddi anlamda soru havuzumuza, bankamıza sorular ekliyoruz. Konu tarama testleri ekliyoruz. Bu sayede gençlerimiz buradaki dershaneye gitmeden ücretsiz bir şekilde bu eğitim platformundan faydalanabiliyorlar.
Bunlar da çok önemli. Yani vatandaşlarımız, Türk gençliği hani zaten ücretsiz bir şekilde Sayın Genel Başkan'ın ifade ettiği gibi faydalanabiliyorlar. Eğer ki işte telefonla ilgili, bilgisayarla ilgili bir sıkıntınız olduğunuzda ya da bu platforma giremiyorum dediğinizde de en yakın il ocağa giderek, ilçe ocağa giderek de çok rahat bir şekilde orada yansıtılan, duvara yansıtılan, projeksiyonla yansıtılan ve katılımcıların anlatımıyla da birebir görüşme ve ders anlatımı çok kıymetli oluyor. Mesela Ülkü Ocakları'nın bir de Odak 2023 vardı Sayın Genel Başkan. Burada da okuma tekniğiyle ilgili ve yine Türk gençliğinin bu noktada verdiği önemli bir girişim ve ilgi ve alaka vardı. Anladığım kadarıyla o ilgi ve alaka da Odak 2023 için giderek artıyor.
Evet.
Uzun bir süreden beri kullandığımız bir yazılımdı zaten.
Evet.
Bir bilgisayar yazılımı bu. Anlayarak okuma, hızlı hızlı okuma yazılımımızı biz Ülkü Ocakları Eğitim ve Kültür Vakfı tarafından geliştirildi ve Türk gençliğine ücretsiz bir şekilde sunulmaya devam ediyor ve kullanıcılar da her geçen gün artıyor. Tabii bunu kullanıp da üniversitede sınavında, lise sınavında başarılı olan birçok öğrencimiz mevcut.
Hı hı.
Tabii bu yazılımı yaparken, bu eğitim çalışmasını yaparken genelde öğrencilerin eksik kaldıkları, işte ihtiyaç duydukları konuları değerlendirerek bunları yaptık. Çünkü Türkiye'de ve dünyada da artık bir küresel bir sorun haline geldi. Bir okumama sorunumuz var.
Hı hı.
Artık gençlerimiz işte eskisi kadar kitap okumuyorlar ve birçok şikayette bulunuyorlar, okuduklarını anlamıyorlar, odaklanma sorunu yaşıyorlar. Buna benzer birçok sorunla karşı karşıya kalıyorlar. Biz de gençlerimizin bu sorununu çözmek için bir bilgisayar yazılımı yaptık. Bu tamamen işte pedagogların, alanında uzman hocaların hazırlamış olduğu bir altyapıyla hazırlandı. Bu sayede gençlerimiz göz kaslarını geliştiriyor, göz beyin arasındaki iletişimi arttırıyor, beynin fotoğrafik hafızasını geliştirerek çok daha fazla okumaya başlıyor. Şimdi mesela burada şunu rahatlıkla söyleyebiliriz ki bunu 6 ay süre içerisinde kullanan gençlerimiz bir 3 saatte okuduğu bir metni, bir kitabı 1 saatte okumaya başladı.
Evet.
Yani bu artık küresel bir sorun haline gelmişken biz buna Ülkü Ocakları olarak bir çözüm bulduk ve gençlerimizin bu teknikleri, okuma tekniklerini öğrenerek daha fazla okumalarının yolunu açtık. Çünkü Avrupa'da mesela bilgiye dayalı bir eğitim yoktur. Öncelikli olarak bilgiye ulaşmanın teknikleri öğretilir. Aslında bu yazılımın da hedeflediği en önemli konu bilgiye ulaşma tekniklerinin öğrenciler tarafından kolay anlaşılması ve öğrenilmesidir. Çünkü çok fazla okumamız lazım, alanımızda uzman olmamız lazım. Eğer işte üniversiteyi bitirmek istiyorsak, yüksek lisansımızı, doktoramızı başarıyla tamamlamak istiyorsak alanımızla alakalı birçok metni okumamız gerekiyor. Mesela şöyle bir örnek verebiliriz. Bir tıp literatüründe sadece yılda 125 bin sayfa yayın çıkıyor. Yani bu da aşağı yukarı günde 350 sayfaya tekabül ediyor. Eğer siz alanınızda bir uzmanlık almak istiyorsanız bu 350 sayfalık yayını her gün okumanız lazım.
Tabii.
Hatta batıdaki gelişmiş üniversitelere gittiğiniz zaman işte MIT, Oxford gibi yani yüksek lisans yapacaksınız ama size birinci şart olarak şunu sunuyorlar. Burada yüksek lisansınızı yaparken günde 500 sayfa yayın okumak zorundasınız. İşte biz de burada devreye giriyoruz. Peki günde 500 sayfa okumak mümkün mü? Evet, mümkün. Eğer bu teknikleri kullanırsanız, bu yazılımı kullanırsanız çok daha hızlı okuma avantajını sağlayabilirsiniz. Tabii bunu Türkiye'nin her yerinde ücretsiz bir şekilde dağıtıyoruz. Özellikle liderimiz Sayın Devlet Bahçeli Bey'in Türk gençliğine bir hediyesidir. İl ve ilçe ocaklarımıza giden tüm gençlerimiz bu çalışmalardan ücretsiz bir şekilde faydalanabilirler. Geçtiğimiz günlerde tabii istatistiklerini yayınladık bunu. Dakikada bu yazılımımıza kayıt olan kişiler Okuma testlerine girdikleri zaman dakikada 159 kelime okumuşlar. Ve 6 aylık süre içerisinde bu istatistik 450 kelimeye çıkmış. Ve okuduğunu anlama kapasitesini ölçüyoruz. İlk girdiklerinde %74 iken bu %96'lara kadar şu an çıkmış durumda. Ve liseye giriş, üniversiteye giriş sınavlarında da büyük bir avantaj sağlıyor. Çünkü gençlerimiz bu sınavlardan çıktıkları zaman en büyük mazereti paragraflar çok uzundu, sorular çok uzundu.
Doğru, doğru.
O yüzden okuduğum 2-3 kere okumak zorunda kaldım, okuduğumu anlamadım ve sınavı yetiştiremedim diyorlardı. Geçtiğimiz yıl yaptığımız liseye giriş, üniversiteye giriş sınavında bu teknikleri kullanan öğrencilerimiz çok daha başarılı oldular. Çok daha kısa bir sürede sınavlarını tamamlama imkanı buldular.
Bu da oldukça önemli. Şimdi sınavlarda büyük başarı sağlıyor. Paragraf konusunu Sayın Genel Başkan dikkat çektiği gibi Türkçe'de, edebiyatta hep başımıza gelen, önümüze gelen o paragrafı okumakta süreyi yetiştirememekle ilgili işte Odak 2023'ün hızlı okuma tekniği bu noktada Türk gençliğinin de ilgi ve alakasının yüksek olduğunu söylemek mümkün olacaktır. Şimdi Sayın Genel Başkan bir de aslında 16 Türk Devleti'ne Zamanda Yolculuk adı altında bir kitabınız var. Bu kitabı aslında 29 Ekim Cumhuriyetimizin 100. yılında yine Bengü Türk yayınında duyurmuştunuz.
Evet.
Duyurusunu yapmıştınız. Anladığım kadarıyla o kitap artık çıktı ve bizde.
Önümüzdeki haftalarda çıkacak inşallah.
Ha, çıkacak, önümüzdeki haftalarda çıkacak.
Ama çok heyecanla beklenen bir kitap. Gittiğimiz her yerde anlatıyoruz kitabımızı.
Evet.
Şu anda basımda heyecanla bekleniliyorlar. İlk olarak da tabii 29 Ekim programında bunu anlatmıştık.
Hı hı. İfade etmiştiniz, evet.
Çünkü bizim için de önemli bir çalışmaydı. Ve bunu tabii ki Cumhuriyet'in 100. yılına aslında ithafen hazırlamış olduğumuz bir kitap oldu.
Hı hı.
Ve şu anda bir ders kitabı niteliğinde diyebiliriz bunu. Gençlerimiz tarafından da büyük bir heyecanla tabii ki bekleniyor. Gittiğimiz yerlerde bahsediyoruz, işte gelen misafirlerimize bahsediyoruz konulardan. Şu anda merakla beklenen bir kitap haline geldi.
Evet.
İnşallah önümüzdeki günlerde bütün il ve ilçe ocaklarımızdan bu kitabı temin edebilecekler.
Rahat bir şekilde temin edebilecekler.
Ama tabii ben gelmişken biraz bahsetmek isterim kitabımızdan da.
Tabii ki, buyurun. Tabii ki.
Önemli bir kitap. Bu 16 tane Türk devletinde zamanda yolculuk yaptığımız bir kitap. Çünkü Mustafa Kemal Atatürk Türk ecdadı, atalarını tanıdıkça kendinde daha büyük işler yapmak için kuvvet bulacaktır diyor.
Hı hı.
Gençlerimize, çocuklarımıza tarihimizi, geçmişimizi anlatabilmek açısından çok önemli bir eser oldu. Tabii ki burada çocuklarımız tarih derslerinde tarihi tam olarak anlayamadığını da görüyoruz. Çünkü Türk tarihini bilmeden, bunları tam anlamıyla kafamızda oturtturmadan tarihin diğer detaylarını öğrenmemiz çok zor. Bu konuda çok eksik kalıyoruz.
Tabii ki. Muhakkak.
Ama biz şöyle düşündük. Eğer biz bu 16 Türk devletini çizgi roman şeklinde çocuklarımıza bir yolla beraber anlatabilirsek, çocuklarımız bu sefer tarih dersini daha iyi anlamaya başlayacaklar. Bazı akıllarındaki soruları daha kolay yanıtlamaya başlayacaklar dedik. Ve bir hikayeyle beraber çizgi roman hazırladık. İşte bu çizgi romanımızda Damla isminde bir kız çocuğumuz var.
Kendisine okulda bir ödev veriliyor. Bu ödev de 16 tane Türk devletini tarihteki araştırmak. Tabii biraz bilim kurgu da ekledik. Çocuklarımızın dikkatini çekmek, akılda kalıcılığını arttırabilmek için günümüze uyarlanmış olduğumuz bir çizgi roman oldu. Bu kız çocuğumuz dedesinin kütüphanesine gidip ödevini tamamlayabilmek için araştırma yaparken bir köstekli saat buluyor. Bu köstekli saat bir zaman makinasıymış. Dedesi bunun nasıl kullanılacağını anlatmış ve bu kız çocuğumuz ödevini tamamlayabilmek için tarihte yolculuk yapmaya başlıyor. İlk olarak milattan önce 209 yılına Büyük Hun İmparatorluğu'na gidiyor. Ve karşısına bir kişi çıkıyor. Bu kişi de mihmandar olarak hazırladık. Kendisi de Ziya Gökalp. Ziya Gökalp bu saatin sahibiymiş. Fakat işte bir kaza sonucu saati düşürmüş. Saat zamanımıza ışınlanmış. Bu kız çocuğumuz da saati sahibine yani Ziya Gökalp'e götürdüğü için Ziya Gökalp de kendisine eşlik ederek ödevini tamamlaması için bu 16 Türk devletini gezerken kendisine yardımcı oluyor. Tabii ki Ziya Gökalp'i de burada çocuklarımıza tam detaylı bir şekilde tanıtmış oluyoruz.
Tabii.
Çünkü Mustafa Kemal Atatürk'ün benim fikir babam dediği Ziya Gökalp hem Cumhuriyet'in kuruluşunda ve Türk milliyetçiliği anlamındaki en önemli kişilerden bir tanesidir. Bunu da bu anlamda bu hikayeyle beraber çocuklarımıza bütün hepsini öğretmiş oluyoruz. İlk olarak Büyük Hun İmparatorluğu'nda gezmeye başlıyorlar. Tabii Metehan karşılarına çıkıyor, hoş geldiniz diyor. Tabii çizimlerle bunu anlattığımız zaman çocuklarımızın zihninde çok daha canlı bir şekilde değerlenebiliyor. Buradaki aslında bizim işte Türk kültüründeki çadırlarımız, işte giyim kuşamımız, hayvanlara yüklemiş olduğumuz anlamlar, savaşlarımız, işte her şeyimizi bu kitapla beraber çocuklarımıza anlatmış oluyoruz. Mesela burada önemli konulardan bir tanesi aslında Büyük Hun İmparatorluğu'nda askeriyedeki onluk sistemi Metehan tarafından bulunduğunu, işte onbaşı, yüzbaşı şeklinde askerleri ayırdığını ve bugünkü Türk Silahlı Kuvvetleri'nin kuruluş tarihi olarak Metehan'ın tahta çıktığı tarihin olduğunu vurguluyoruz. Bu sefer çocuk aklında şunları canlandırmaya başlıyor. Evet, biz Türkiye Cumhuriyeti Devleti 100 yıllık bir cumhuriyetiz ama binlerce yıllık bir devlet geleneğine sahibiz, bir kültüre sahibiz.
Evet.
Yani genel başkanımızın, liderimizin geçtiğimiz haftalarda grup toplantısında belirttiği gibi yani Türk tarihinde bir kopukluk yoktur. Hepsi zincirin halkalarıyla beraber birbirlerine eşlik eden bir çizgiyi yakalamışlardır ve biz binlerce yıllık bir devlet genelliğiyle beraber bugün 100 yıllık Türkiye Cumhuriyeti'ni ayakta tutuyoruz ve ay yıldızlı bayrağımız ne kadar bizimse üç hilalimiz de o kadar bizimdir anlamıyla beraber aslında tarihteki bu geçmişi göz önüne almış oluyoruz. Bu sefer çocuğumuz işte evet biz çok köklü bir tarihe sahibiz demeye başlıyor. Ve bununla beraber tarihteki birçok olayı aslında bazen işte kitaplarda göremeyeceğimiz hadiseleri de ortaya koyuyoruz. Mesela işte Atilla'nın Önünde Avrupa'nın diz çökmesi, Atilla'dan af dilemesi, işte Türkçenin önemi, Yusuf Has Hacip, işte Kutadgu Bilig gibi birçok bilgimizin, Türkçenin öneminin vurgulandığı olayları sırasıyla burada işliyoruz ve çocuklarımız bu anlamda bu içeriklerden faydalanarak hem tarihimizi öğreniyor, hem geçmişimizden güç alıyor, hem de tarih derslerini artık daha kolay kavramaya başlıyor. Tabii ki biz hedef kitle olarak aslında bunu ilk başlarda bir ilkokul, ortaokul olarak seçmiştik ama bir araştırılması, bakılması için lise öğrencilerine, üniversite öğrencilerine verdiğimiz zaman onlar da çok keyifli bir şekilde okuduklarını gördük. Çok keyifli bir şekilde bundan aslında bilgilerini arttırdıklarını gördük. Çünkü işte Cumhurbaşkanlığı'nın forsusunda yer alan 16 yıldızı ne anlama geldiğini, bu devletlerin ne zaman kurulduğunu, neler yaptıklarını, neleri başardıklarını, bugünlere nasıl geldiğimizi anlamakta zorluk çekebiliyoruz. Ama bu kitabımızla beraber inşallah çocuklarımıza 16 Türk Devleti'ni hem tarihte anlatmış olacağız, hem de bunlarla beraber geleceğe kendilerinin güvenle ilerlemelerini sağlayacağız. Kitabımız inşallah yakın bir zamanda çıkacak. Bunu il ve ilçe ocaklarımızdan bütün çocuklarımız kolay bir şekilde temin edebilecekler. Tabii şunda iddialıyız. Bu kitabımız bir tarih dersi kitabı niteliğinde olacak.
Muhakkak. Yani içeriğinden belli zaten anlattınız. Çok önemli.
Ve çizimlerini de hepsini biz kendimiz yaptık.
Tabii ekranlara yansıtıyoruz da, ekranlara da geliyor.
Mesela işte burada Metehan'ı bir çocuk artık gördüğü zaman tamamen hayal dünyasında onu gerçekleştirecek ve çeşitli haritalarla beraber aslında bizim nerelere hükmettiğimizi tarihte çocuğa canlandıracak, gençlerimize canlandıracak şekilde hepsini işleme imkanı bulduk.
Evet.
Burada inşallah kitabını çıkardıktan sonra bir tabii ki hedefimiz de bunu bir çizgi film haline getirebilmek. Yani 16 Türk Devleti'nin tarihte yolculuğunun bir çizgi filmi olacak ve her bölümü bir Türk Devleti'nde geçecek. Burada anlatmış olduğumuz işte kız çocuğumuz o devletleri gezerek aslında onu bir çizgi filmle beraber çocuklarımıza kazandırmış olacağız. Bu sayede çocuklarımız işte Batı'nın sahte kahramanlarıyla değil, bizim tarihimizdeki gerçek ecdadımızla, gerçek kahramanlarımızla, tarihimizde büyüme imkanı bulacaklar.
Değil mi? Bu da çok önemli, çok kıymetli. Şimdi sabırsızlıkla bekliyoruz kitabı. Bunu da ifade edelim, duyurusunu yapacağız elbette. Aslında bu kitapla ilgili 29 Ekim'de, yani Cumhuriyetimizin 100. yılında Sayın Genel Başkanı yine Bengü Türk'te verdiği önemli mesajlar vardı. Mesela Türk ve Türkiye yüzyılı başladı. Ben son olarak eklemek istedikleriniz varsa onları da rica edeyim Sayın Genel Başkan sizden.
Bu çalışmalarımızla beraber Türk gençliğinin ihtiyaç olduğu her alanda, yani daha çocukluğundan itibaren gençliğine kadar tüm gençlerimize ulaşma imkanı buluyoruz.
Evet.
Tabii gençlerimiz çok daha kültürlü, çok daha bilgili, çok daha ahlaklı, çok daha vatansever bir şekilde yetiştiklerine şahit oluyoruz. Ve biz Ülkü Ocakları olarak bütün gençlerimize sahip çıkıyoruz. Onların devletine, milletine, ailesine faydalı olabilmeleri için mücadele edebiliyoruz.
Ve liderimizin de söylediği gibi Türk ve Türkiye yüzyılı artık başlamıştır. Yani 21. yüzyılı Türk aslı yapabilecek kadrolar en donanımlı şekilde yetişmeye devam etmektedir. Ben o yüzden gelecekten çok umutluyum. Gençliğimizden çok umutluyum. Yani geleceği inşa edebilecek, Türkiye'yi süper güç yapabilecek kadrolarımız, gençlerimiz her geçen gün yetişiyor. Artık velilerimiz bu anlamda çok memnun, çocuklarına güveniyorlar.
Tabii.
O yüzden gençlerimiz gelecekten hiçbir endişe duymasınlar. Yani gelecek artık Türkiye Devleti'nin geleceği de Türk yüzyılıdır ve yapmış olduğumuz her çalışmayla beraber çok anlamlı bir şekilde devletimizi geliştirme aşamasında devam ediyoruz. Hem Cumhurbaşkanlığı hükümet sisteminin Türk gençliğine getirmiş olduğu avantajlar, destekler gerçekten çok önemliydi. Bugün işte ocağımızdan yetişen arkadaşlarımız, okullarından yetişen arkadaşlarımız Türkiye'nin her yerinde bu mücadeleyi devam ettiriyorlar. İnşallah bu mücadele sonsuza kadar devam edecek. Hem 100. yılını kutlamış olduğumuz Türkiye Cumhuriyeti ilelebet yaşamaya devam edecek. Biz yapmış olduğumuz çalışmalarla ve desteklerle bunu ortaya koyuyoruz. Tabii bu dönemde Gazze'de yaşanan hadiseler bizleri çok üzmektedir.
Evet.
Ziyadesiyle bunlardan üzüntü duymaktayız. Ama arkadaşlarımızla konuşurken şunu dile getiriyoruz. Yani bir 10 yıl sonra olsaydı İsrail belki bunu yapmaya cesaret edemezdi. Yani Türkiye gelişiyor, bölgesinde bir güç olmaya başladı. İşte uçaklarımız, Kaan, Kızıl Elma, İHA'larımız, SİHA'larımız, teknolojimiz, donanımımız. Türkiye artık bir fırlamış bir ok gibi yoluna devam etmektedir. Gelecekte inşallah soydaşlarımıza, gönül coğrafyamızdaki arkadaşlarımıza, Müslüman kardeşlerimize sahip çıkabilecek çok daha büyük güçte olacağız. İnşallah bu olaylar bir an önce son bulur. Bir daha yaşamayız. Hem Türk dünyasında yaşananlar, Doğu Türkistan'da yaşananlar, gönül coğrafyamızda yaşananlar bir an önce bunların son bulmasını Cenab-ı Allah'tan niyaz ediyoruz. Ama bunları son bulduracak Türk gençliği de dolu dizgin bir şekilde yetişmeye ve ilerlemeye de devam ettiğini belirtmek istiyorum.
Peki Sayın Genel Başkanım, ben çok teşekkür ediyorum katılımınız için. Elbette Ülkü Ocakları Eğitim ve Kültür Vakfı'nın tüm çalışmalarını yakinen takip ediyoruz ve yapılan çalışmaları, yapılacak çalışmaları Türk gençliğinin de Ülkü Ocakları Eğitim ve Kültür Vakfı'nın faaliyetlerine göstermiş olduğu ilgi ve alakayı Genel Başkan Ahmet Yiğit Yıldırım'dan dinledik. Bir kez daha teşekkür ediyoruz. Sağ olun.
Ben teşekkür ediyorum. İyi yayınlar diliyorum tekrardan. Sağ olun.
Sevgili izleyiciler, Ülkü Ocakları Eğitim ve Kültür Vakfı Genel Başkanı Ahmet Yiğit Yıldırım sorularımızı yanıtladı.